Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte D L S'nin ikinci bölümüyle hepinize merhaba. Bugün yanımda Kerimcan var. Hoş geldin Kerimcan.
Hoş bulduk.
Hiç uzatmadan maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz.
Abi.
Benim Can Fiji'nin stadındayız.
Evet, benim stadım oley. Tamam.
<laughs> Kerimcan çok mu çok mutlu arkadaşlar.
Oley, çok zor.
D L S'yi silmişti, yeniden yükledi. Çok mutlu.
Hiç mutlu değilim. Zorla oynatıyor arkadaşlar. Kurtarın beni.
Ya yalancı. Kendisi gel video çekelim dedi arkadaşlar. Aa, hakem.
Hiçbir şey yok.
Ha, hadi hadi.
Hoca ekmek yedirmemiş arkadaşlar.
<laughs> Canales.
Kusura bakmayın. Armut bu.
Sau o.
Oyuncuları
Dybala oradan kafa golü tabii atılır koçum.
yok artık. Ne yapacağım? yirmi metreden kafa golü atma challenge mı yapıyorum?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
Ver topumu.
Biz geçen videoda şey yapmıştık. Aa!
Ha?
Tabii.
Ya nasıl direkt ya? Armut Junior.
Geçen maçta ee, geç, ilk maçımızda ne demiştik?
He.
Ay Bingo'da benim Di Maria'm çıkmıştı. Ben oynatmışım arkadaşlar, unuttum. Hemen değiştirdim.
Şerefsiz. Şerefsiz lan.
<laughs>
<laughs>
Çok çok mutlu arkadaşlar Kerimcan.
Tamam. Çok mantıklı bu. Ya abi ben oynamak istemiyorum.
<laughs>
Bak ben diyorum.
Evet arkadaşlar, son anda kurtulalım.
Ya vermiyor ki pası benim Armut sen.
Orada Haaland'la çok iyi.
Lan Sergio Ramos.
<laughs> Sergio Ramos çok iyi pas attı. <laughs> Hayır. Oy.
Lan hoca. Hoca faul sakatlandı oyuncu.
Alaba. Hayır. Kurtulma.
Lan kaleci ya.
Kurt.
Arkadaşlar hiç çekmek istemiyorum. Zorla getirdi beni, kurtarın.
Ya yalancı. Arkadaşlar ben D L S'yi çok özledim. Gel D L S'de V S atalım dedi bana.
Abi, abi, abi gözünü seveyim abi.
Lionel.
Abi, abi.
Lionel. O ne lan?
Yok artık LeBron James Beko.
Attığım var oradan devam.
Bir de kendi kalenden şut çekseydin.
O da var. Bir ver bakayım. <laughs> Van Dijk. Messi. Lionel Messi.
<laughs> Aklıma challenge geldi.
Arkadaşlar bu videoya üç like gelirse challenge videosu gelir.
Neyse.
<laughs>
Çok düşük şeyler, çok düşük bir şey istiyorum. Like.
Messi.
Kaleci. Aa, bak bak.
Arkadaşlar bu videoya altı like gelirse ikinci bölüm, ay üçüncü bölümü gelecek.
yedi. yedi, yedi like.
altı.
yedi.
Dybala. Lan senin ben kafan. Lan.
Koş.
Hadi Van Dijk.
Koş Salah oğlum, boş.
Van Dijk. Hayır.
Hop. Uy, çalıma gel. Gol oğlum.
Cancelo kurt. Aa!
Gol! Ve gol! Muhammed Salah! Çalımlara gel, golü izliyoruz.
Ya.
Çalıma bak. Oy!
Ya Van Dijk ya. Kurt tutup geri atıyor kaleye ya. Ve bir sıfır Kemo öne geçiyor.
Abi bu arada oynamayalı çok oldu. Unutmuşum ben oyunu.
He. Tabii ya.
Vallahi arkadaşlar sorabilirsiniz Berkay İsking'i.
Arkadaşlar bir haftadır oynamıyor. Uzun zamandır oynamadım diyor. <laughs> Haydi Messi.
Bir yıl gibi bir şey fark ediyor benim.
Haydi aslanım Messi.
Hocam, hocam bitir.
Haydi kral Messi. Messi.
Hayır, hayır, hayır.
Lionel Messi.
Ya hayır ya. Abi çok hızlı koşuyor bu Messi. Salah kadar hızlı koşuyor.
seksen altı lan Messi'nin hızı.
Öpüşüyorlar oha. Tövbe tövbe öpüştü az önce.
<laughs> Ve Messi'nin dünyanın en iyi golü falan diyormuş.
Ben...
<laughs>
Yok abi bunu, bunu benim dayım atar o derece.
Kemal'ın dayısı hemen geliyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçelim.
Benim dayım.
Video devam edelim. Evet arkadaşlar, ben kimi aldığımı unuttum.
Evet arkadaşlar. Ee, bir bir şu an Berkay içimden geçecek İsking modu açtı galiba.
A Yo belki. Alaba sen de o. A <laughs>
Hadi. Ha oğlum rovaşata vurmayı deneme işte.
Haaland, Salah, Muhammed Salah.
Armut. Hayır. Hocam. Ya boş kaleye atamadı Armut Salah.
Bir de seksen altı yaptım ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, benim benimki gerçek bu arada. Bu Berkay'ınki çakma.
Muhammed Salah. Ya senin
Oha <laughs> abi adam kaç metreden plesi vurmaya çalışıyor.
plase mi? Normal şut atıyor. Bu anda plase mi atılıyor?
Yok yok.
Hadi Virgil, Virgil van Dijk.
Lan nereye vuruyor?
Cancelo. Salah'a son anda kim bilmiyorum.
Akerbi.
Hayır. Yok artık.
Hadi.
<gasps> Ne oluyor lan?
Oo! Gol oluyor.
Salak mısın Courtois?
Kurtar orada onu kurtarmasaydı mis gibi goldü.
Aa, Courtois.
Ya! Ya abi armut musun?
Geçme de bir izleyek da. Tekrarına bakak. Kurt. Ay ne Courtois'sı?
Ya.
Westergaard. <laughs> Acerbi Courtois.
Ya. Akerbi mi? Salah ya.
Hayır, Acerbi orada pas attı ya ona ne?
Ee.
Westergaard.
Kante. Ka N'Golo N'Golo Kante senin yapacağın işe bak.
Ya bu kim? Varan mı ya bu? Paşa'nın çok iyi arabası Courtois.
Hadi. Hayır. Haaland koş Haaland oğlum.
Haydi Courtois.
Armut musun Haaland? seksen beşliksin.
Salah gönderdi Lionel ama hakem. Şaplaklıyor hakem.
Al bakayım.
Sa Oha. Ha, Courtois.
Lan. Oha. Abi otomatik rövaşatı çekti bu arada.
Uy. Messi indiremedi. Dybala'nın ayağının altından geçti.
Ya hayır, Immobile defansa mı aldı?
Immobile. Haydi Messi. Aslanım Messi.
Hayır.
Paşam Messi.
Ya gol ya abi.
Kral Messi. Haydi götme.
Ben bunu nasıl engelleyeyim şimdi?
<laughs> Messi. Messi.
Gol
<laughs> Ya deli olacağım.
Bu arada benim golüm mü daha iyi Berkay'ın kim yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar. Hadi Goat.
Herkes, herkes.
Immobile. Hadi. Ya hakem hiçbir şey yok.
İşte bu.
Hiçbir şey yok.
Bir de sarı kart.
Arkadaşlar orada faullük bir şey varsa Kerimcan'ın poposuna gidip şapla. <laughs>
Ya abi ne diyorsun sen? Ayıp ayıp bir de bize.
Şaka arkadaşlar. <laughs>
Abi ayıp ama ya terbiyesiz.
Sus ya.
Kardeşim bu terbiye.
Neyse arkadaşlar. Lionel Messi ya. Lion...
Lionel Messi yeni mi?
Lan. Courtois vur.
Lan.
Lan kale boş. Ha.
Hakimi.
Lan aha.
Koş abi Salah'a geçerdi o ya.
Haydi Messi. Lan abi o kim? Kunde.
Nelon.
Lan.
Vurdu.
Ah salak.
Lan.
<laughs> Hayır.
Hayır ya. Hadi. Abi.
Dik topu tamam. Oh.
Abi Salah'a gelmiş orada otur ya.
Uzatmalıydı.
Bastım yanlış.
Oh, arkadaşlar bir bir. İkinci maçımız da olacak. Orada Berkay'ın yenmesini istiyoruz diyenlere <laughs> Allah kalbi.
Ha, hocam. Hadi yaptı.
O kim lan? Ben onu hakem sandım. Evet arkadaşlar bu arada like atıp abone ol olmayı unutmayın.
Hakimi.
iki yüz abonede iki yüz abonede e, abone çekilişimiz olacak, haberiniz olsun.
Haaland vur kafayı. Öyle deyip de abone vermeyen Berkay.
Hadi be. Bir ara çekiliş yapacaktım. Yorumları kapalıydı, yapamadım.
Hadi.
Arkadaşlar böyle her videoda yorumları e, benim öyle çok bir bilgim yok da her videoda yorumları açabilecek Aa, bulu, bulu, bulu.
Ver Salah'a.
Hadi.
Aa.
Her videoda böyle yorumlar açık olacak bir uygulama veya bir şey varsa söylerseniz sevinirim.
Al al al.
Çünkü e, ben bazı videolarımın yorumları açık olmuyor.
Ee, gol yiyeceğiz galiba.
Van Dijk, Ndidi'ye.
Bunlar çok gol.
Ndidi uzun oynadı Salah.
Aa, ne yapıyor bu ya?
Salah gönderdi Messi. Lionel Messi'ye. Lionel Ankara Messi, Ankara Messi'ye. Alaba. Kes yolunu Alaba.
Al, Alaba ya.
Lan.
Alaba.
Hayır.
Armut Alaba. Ver oğlum pası.
Hayır.
Haaland ver.
Courtois. Ah.
Ya bari uzansaydı korner olsaydı ya.
Aslan. Aslanım. Haydi Messi. Çok iyisin.
Hayır. Hocam. Yalnız offside var.
Lan. Aşırtma denedim. Aşırtma denedim.
Bir dakika bir dakika dur dur. Oyundan çıktım yanlışlıkla.
<laughs> Kerimcan gaza geldi arkadaşlar.
Bir dakika. Neredesin? Ha bir dakika dur dur. Heh.
Vurdum. <laughs>
Tamam tamam. Korktum ya bir an.
Alaba.
Şimdi.
Alaba açtı ortayı.
Gol.
Saul. Hadi. Ya hayır. Vinicius, o Van Dijk.
Messi! Salah! Senin ben Salah, senin gibi Salah.
İşte bu. Tamam, penaltılar.
Ya abi aşırtmayı kaçırdım. Abi haydi Courtois, Courtois vuruyor.
Abi hayır ya. Abi niye ilk ben?
Courtois hayır.
İşte bu. Bu arada ortayı seçmedim. Vallahi ortayı seçmedim.
Ben ortaya vurmadım. Ya bak B'ye basma moruk. <laughs>
Niye abi B'ye basmamak diye bir şey demedin sen.
Messi.
Ya. Of. Ya hayır çıktı ya.
<laughs> Ne yaptın?
Ya.
Haaland bir de.
Abi. Abi Haaland falsolu penaltı kullanıyor.
Vurduk ve gol.
Ortaya atıyor bu da Armut ya.
Şöyle. Ya bak bana diyene bak.
Çok güzel.
Bana diyene bak. <laughs>
<laughs>
Haydi Dybala. Hayır.
İşte bu.
Hayır. Tutmam lazım bunu. Courtois işte bu kadar.
Ya. Ya keşke oraya basmasaydım.
Atamazsam dert.
E, atamazsan yeniliyorum diye bir şey yok.
Ya abi tutmam lazım.
İşte bu.
Ya senin ya abi ya.
İşte bu İşte bu. İşte bu. Armut, Armut kurtu. Ha. İlk maçı ben yendim.
Nasıl sence onu?
İlk maçı ben yendim.
İlk maçı üç iki o yendi arkadaşlar. Evet ikinci maça girelim, video devam edecek.
Tamam üç iki. Bana üç puan, sana iki.
Evet arkadaşlar ikinci maça ikinci maça girelim, video devam. Evet arkadaşlar videomuza geçtik.
Yemin et.
Videomuza değil. İkinci maçımıza geçtik. İlk, ilk maç üç iki Kemo kazandı sayıyoruz arkadaşlar penaltılardan. Bu maç benim.
Penaltılarda o yüzden üç puan diyor. E, bu maç şimdi beraberlik bile bana yarıyor. Bir gol atsam bana da yarıyor. Her türlü yarıyor. Tüh, hadi.
Bu arada ben yine salak gibi Di Maria'yı almışım. <laughs> Hadi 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 hadi.
Ya. Değiştir şu Di Maria'yı.
Ben değiştirdim.
Güzelim he.
Lan!
Kimi aldın, Messi mi? Ve gol.
Ya abi beleşe ya.
Üçüncü dakika Salah gol. İşte bu. Gol izleyelim.
Ya abim hata var ama Courtois ne yapıyorsun?
Çok güzel gol. Bir de orada şey. Ben gol, ben dışarı çıkartıyordum. Son, niyeyse şey tamam dört üç şu an e, atamazsa. Ya bak tiki taka yapıyor ya. Baran koş. Lan.
Bu kadar.
Ya. Neyse bir bir sonuçta.
Çitaka. Şu an dört üç arkadaşlar.
bir bir.
Bir gol, bir gol daha atıp beraberliği bulmam lazım.
Abi ben bunu tutamazsam beraber.
Çok iyi.
Lan abi bak niye otomatik şu şeyi atma şeyi var?
Aa, salak mısın Neymar?
Ya koş. Ya Haaland abi sen kaçlıksın Armut?
Cancelo. Çok iyi.
Ya
Haydi Vinicius. Ya Varan. Ya senden nefret ettim moruk.
Varan'ı alacaktım bro.
Alaba. Vinicius. Neymar. Vinicius. Ya dokunsana Vinicius.
Varan. Varan. Koş Haaland. Ya abi Haaland kaçsın, kaçlıksın sen ya.
Dik Alaba. Çok iyi. Ya abi Dybala dik. Ya Canales dik. Haydi. Vur. Hayır.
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 İşte bu. İşte bu. Gol olur.
Hayır.
Buradan gol olur kesin.
Haydi Dybala. Haaland var önünde.
Kesin gol.
Alaba. Ya.
Tamam. Ya biraz sessiz olalım.
<laughs> Deli oldu. Alaba açtı ortayı. Vesler.
Hadi. Yes. Ondan. Yes.
Se um.
Ve Westergaard çok pro bu arada. Çok iyi rövaşata çekti.
Rovaşata değil lan, kafa attı.
Rövaşata.
Westergaard çok iyisin. Alaba lan ne yapıyorsunuz?
Koş oğlum Salah.
Courtois. Adamsın.
Ya abi Salah mal mısın?
Çok iyi, tamam.
Ondan çıktı. Yes. Abi bak orada Salah mal. Ya hayır Kante mi? Of çok kötü.
<gasps> Abi hayır. Farkı kapatmam lazım.
Haaland. Haaland iyi rövaşata. Haaland ya hayır ya.
Arkadaşlar çok çok çekişmeli gidiyor maç.
Bu olmaz.
Vur Vinicius. Haydi Neymar. Yetişmez, Varane var orada.
Koş Varan.
Bak ne yapıyor ya. Oha neredesin Neymar? Lan yok artık.
Koş oğlum Haaland.
Ya at, bak hata var.
Haaland.
Al Courtois, tamam.
Hadi. Koş. Ya hayır ya. Abi goldü.
Hakem ondan çıktı.
Ondan, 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 ondan. Yes. <laughs>
Ya beleşe bir golle ar araya açtı derken çok iyisin. Aa hakem.
Abi lan.
Haydi Vinicius. Ya Varane.
Koş oğlum.
Hakem faul var ama ya. Varane yumruk atıyor. Topu almaya çalışmıyor. Aa bitti.
Ya orada bitirme ya.
Oh.
Armut hakemi.
Arkadaşlar bu sefer değişiklikleri göstereceğim.
Hadi.
Şöyle ağır değişiklikler yapmamız lazım.
Hadi hadi. Of kesin bu şeyi Messi aldı. Evet. Tamam.
Haydi Messi.
Gol yedik.
Bu maç senden gol bekleniyor.
Şimdiden hayırlı olsun. Şimdiden hayırlı olsun.
İndirdik. Aa bu arada uzatmalar da var böyle gidersek. O!
Ne?
Yumruk attın oğlum.
Abi ah, ekmek yedirmemiş arkadaşlar. Bir diğer bir kemik.
Ya. Amına. Ya.
İşte bu.
Abi dakika elli oldu.
Uzatmalara gidip penaltılara giderse.
Van Dijk.
Nasıl? Ne diyorsun sen?
Canales. Ndidi. Salah. Ya abi Varane bir git artık yeter ya.
Bir de offside verdi. Bir de offside verdi. Çok güzel.
Allah'ın cezası Varane ya. Çok iyi.
Hadi.
Ya.
Tamam.
Wester.
Ya hayır ya.
Salah.
Westergaard ya.
Geçirtme. Messi. Messi bir.
Lan.
Salah.
Orospu! Orospu!
Hiçbir şey verme.
Kırmızı.
Ya.
Hakimi gitti, çok iyi.
Hakim. Hayır ya abi. Burada gol gelirse bu arada çok fena olur.
Oha, full sol, sol ayak takım.
Abi hadi şuradan fırsat gelsin.
Lan.
Bir dakika bir dakika.
Öyle bir şey yoktu.
Şurayı Benzema'ya alalım.
<laughs>
Lan nasıl değiştiremiyorum? Ya gol ya.
Messi. Ve gol. Hayır ya abi.
Kaleci, kaleci.
Abi ya.
Lan golü izleyeceğim. Pardon maçı izleyecektik.
Wester. Ya abi yine ya gitti.
Beko dur şeyi izleyelim.
Yok boş ver, çok önemli değil.
Gol olunca mı izleyeceğiz sadece?
Evet. Saul Rovaşat'a geçmiyor. Ne, ne yapıyorsun Canales? Ha, iyi.
Lan lan lan. Ya basmış bulundum.
Haydi takım. Geri yerinize geç.
Gol gol. Lan gol değil.
Salah! Ya abi ne defans ya. İndi de. Tamam.
Lan oğlum Salah koş yendi de hızlısın sen Salah.
Dik Cancelo. Gönder. Messi. Messi.
Nelon. Koş oğlum Nelon.
Haydi Salah.
Ya hayır ya orta açacak.
Messi! Messi! Aa!
İşte bu. Direkt dur.
Gerizekalı!
Dur golü izleyeceğiz ya.
Geç ya, başlarım. Sinir oldum ya. Mal Messi.
İzleseydim bari pozisyonu görseydim.
Önemli bir pozisyon değildi zaten.
Önemliydi abi direkt ya.
Aa, çok iyi. Ya Varan çok belalımsın ya.
Çok güzel. Koş.
Courtois ne yapıyor?
Yes.
Aha! Çıkmasın o, ne olur.
Çık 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 çık.
Aldım.
Ya. Abi Courtois ne yapıyorsun?
Gol! Gol be! Gol.
Beraberlik ya. Beraber oldu.
dört dört oldu.
Beraber. E, Beraberlik olursa bir maç daha atıyoruz.
Aynen. Altın gol. Orada da atan kazanır.
Aa yo uzatmalara gidiyor bundan sonra.
Uzatmalara gitmiyor. iki bir çünkü.
Gidiyor gidiyor.
Gitmiyor lan, iki bir ama.
Ha iki iki diye zannettim. Lan.
Salah bırakma ya.
Sal Haaland.
<gasps> Aa, kim sakatlandı? O kim lan, benden değil. Gereksiz.
Yok benden ben. Neyse o sakat. Bitir maçı hakem. Yes.
Arkadaşlar son altın gol finaline gidip geliyoruz.
Çok sıkıntı.
Evet arkadaşlar, son maçtayız.
Abi bu sefer ben mi?
Kadrolar.
Bu sefer ben mi yiyeceğim ya? Kesin abi gol at. Bir gol atsa bile direkt bitiyor maç arkadaşlar. Şimdiden gol deme ya.
Oha!
Vur! Hayır! Hayır! Lan dakika birde atıyorduk. Aha! Ya Varan.
Yes.
Tamam Alaba.
Hayır.
Altın gol arkadaşlar. Atan kazanıyor. Ya son anda. Aha! Dokun.
Lan oğlum.
Haydi Neymar.
Hayır. Varan.
Vur! Gol! Ve arkadaşlar biz kazanıyoruz.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Biz kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bingoya gidelim.
Neyse son bir heyecan çıkartamaz.
Geliyoruz. Evet arkadaşlar, Kerimcan takımını karıştırdı. Söylüyorum. Bu maçta Neymar'ın çok iş yaptığına göre sol forvet.
Sol forvet değil mi?
Hı hı.
İyi. Hiç kullanmayacağım bir oyuncu çıktı.
Kim?
Paja.
Pajan.
yetmiş ikilik. Onun yerine Haller alalım lan, ben daha iyi.
Püh. Hiçbirini güzel birini tutturamadık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Evet. Nerede olduğunu söyleyeyim. Ee, sağ deseydim Busquets gidiyordu.
Ay ya.
Kaleci deseydim Salah gidiyordu.
Kaleci diyecektim, Courtois iş, çok iş yaptığı için bir, bir tık. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.
Bugün çok iyi bir video oldu. Ben çok şanslıyım.